Sevgili arkadaşlar, Kan Çiçekleri dizisi hayranların dizideki aşk hikayelerinin çoğunun gerçek hayata aktarılmasını istediği ender dizilerden biridir. Sanki bu dizinin oyuncuları yıllarla aranmış ve yıllar sonra işte bu deyilerek dizi kadrosuna dahil edilmiş. Özellikle aşk sahnelerini o kadar ustaca canlandırıyorlar ki insan bu çiftleri gerçek hayatta da bir arada görmek istiyor. Bunlardan ilki elbette Dilan ve Baran aşkıdır. Oyunculardan Barış Baktaş'ın evli olması ne kadar uyumlu ve güzel görünse de çiftin gerçek hayatta bir arada olmasına engel oluyor. Ancak şunu da kabul edelim ki Kan Çiçekleri denince aklımıza sadece Barış ve Yağmur gelmiyor. Dizinin tüm oyuncuları rollerine hakim. Bunlardan biri de hakkında çok az bilgi bulunan dizinin gülü oyuncu Buse Bedir'dir. Özellikle Gül ve Fırat karakterlerinin öne çıkması ve izleyicinin çiftin buluşacağı anı sabırsızlıkla beklemesi diziye olan heyecanı son dönemde artırıyor. bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu ve İzmir'de yaşayan güzel oyuncu Buse Bedir bir nokta altmış beş santimetre boyunda ve kırk beş kilogram ağırlığındadır. Eğitimini Okan Üniversitesi oyunculuk bölümünde tamamladı ve daha sonra Kuş Uçuşu, Yüreğimdeki Fırtına, Arka Sokaklar, Emanet ve Sol Yanım gibi yapımlarda rol aldı. Dans ve bale ile ilgileniyor. Tango, cha-cha, eskrim ve el mankenliği gibi hobilerde bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, bazı internet sitelerinin verdiği bilgiye göre genç ve yetenekli oyuncu partneri Gökhan Gürteyiş ile aşk yaşıyor. Bunun ne kadar doğru olduğunu zaman gösterecek. Ancak çifti birbirine yakıştıran izleyiciler artık Kan Çiçekleri dizisinde bir aşkın doğmasını istiyor. Bu aşkın adı Buse ve Gökhan olabilir. Peki siz dizinin gülü Buse Bedir'in oyunculuğunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.